Yıldızı uçanlar diye buradan. Evet.
İnanırsak her şeyi başarabileceğimize inanıyorum artık. Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Efendim ben... E...
Demet Akbağ'a da iki tane vermişler. Dedim ki Demet Hanım o zarafetiyle iki taşıdıysa ben dört taşırım.
Sen öyle geldin ama nasıl gideceğim bakayım.
Ahsen Eroğlu'nu
Uçarak geri dönecek. En sevdiklerim var diyebilirim. Sevgilim Mehmet. Tüm gece elimi tuttun, teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım çünkü.
Ee, devam ediyorum. <laughs> Bitmedi.
Ee, onun dışında...
Bu, bu o törenlerden değil.
Her şey.
Bak ne güzel kenarda duruyor mesela.
Birisi mimik yapıyor sandım arkamda o yüzden. Neyse. Neyse daha fazla uzatmayayım. After party'ye yetişeceğiz.
Ve artık inmem lazım sanırım. Ben galiba artık inmeliyim ya şu an.
Çok çılgınca şeyler oluyor gerçekten bu akşam, değil mi?
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak. <laughs> İstanbul'dan selamlar.
O yüzden tüm Masumlar ekibi ekibine iki kere tekrarladım. Bütün Masumlar
Son bir cümlem var. O da şu ki kadınların hashtaglerle değil ödüllerle anıldığı günlere geleceği diyorum. Sevgiler.